Merhaba arkadaşlar. Bugün ben efsane video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi karşınızda ben Gokyolo YouTuber hesabımla yeniden karşınızdayım ve 2700 kupa oldum ve şu kupa yolunda bir tane savaş kutusu ve Star Savaşlar ne lan? Brawl Pass'ın iki tane kutusu var ücretsiz. Onları sizlerle beraber açacağız. Ve şimdi ise 1000 tane yıldız puanım var. 2500 altınım var. 21 elmasım var. Ve şimdi ise 9 tane karaktere yükselteceğiz. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Evet. 11 defa yükselttim ama 9 sayıyorum. Yani 9 tane karakter işte. Ve şimdi ise savaş kutusunu açmak istiyorum. Savaş kutusu. Ne olur sen bana bir Leon ver, sen de ver. İlksa Alperen'deki kimi ver. Ne olur. Açıyorum ve açtım. Ayda. Bir şey yok. Tamam. Bir şey yok. Evet, bir şey yok. Kutudan da bir şey yok. Öyle de bir şey yok yani. Evet. Tamam. Kafa karıştırıyorum be. Tamam. Konuşamadım. Tamam. Büyük kutu açıyorum. 3 yazdım. 2 1. Ay, parlayan bir yok. Tamam. Kutu atıyorum ama bir tane de olsa karakter yok. Abi böyle de yapma be. Tamam. Yuh be. Bak şimdi. Ben ne yaptım? Ve şu da 10. karakter. Tamam, saymıyorum ama 12 defa yükselttim. Şimdi ise hangi karakterle oynasam? Evet, bak şununla, Daryl'la oynamak istiyorum. Ve şurada görevimiz var. O Brock ve Soygun. Maç. 10 jeton ve 200 yıldız puan, tamam. Ama tamam, sonra yaparız işte. Şimdi ise ben Brock'u hemen seçeyim. Şuradan da soygun mod ve maça başlıyorum. Ama orada soygun modda bilmiyorum şey nasılydı. Ama bak Crow. Bak kızgınım ha sizlere.
Ana kötü geliyorlar. Ayda. Poco Crow'u yok ediyor. Tamam. Böyle böyle gideyim. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Bak şimdi bak bak bak. 81% kalmış. Ana ne diyorsun lan sen? Seni bak yok ederim. Beni kızdırma. Ayda. Aha. Oha. Yok. Yok yapamazsın. Bak kızgınım ha. Şapla vururum ha kafanı. Huh, El Primo ve Brock. Lan ben yok ediyorum yoksa sen. Ayda yine de yok ediyor ya beni. Ben Barley'i yok ettim ama Poco'nu dedi. Neden lan? He neden? Ne diyorsun lan sen? He sen bak yok edeyim he. Ama hiçbir de demiyor. Bak şu Crow'un atlayışını. Nefret ettim ya düşman. Sen. Hayır. O. Bir yok edin ya kasalarını. Bak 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 bak. Bak bak. Güzel. Dynamike güzel bir iş yapıyor. Hayır lan. Hayır. Oha. Oha. Oy. Bizde 1% kalmıştı. Oha. Abi oha diyorum. Oha. 1%. İyisin be Poco. Ve Dynamike. Ben kötü müyüm? Lan ne vuruyorsun he? Bak bak. Ana. Nereye geliyorsun? Hem de beni yok ediyor ha. Beni beni. Bak şu Daryl var ya. Seni gidi seni. Lan sen de nereye atlıyorsun ya? Bak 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 bak. Böyle böyle vururum ölürsün ha. Tamam güzel gidiyoruz.
Lan sen. Ayda. Ultini yapamadım. Bak sen nereye atlıyorsun he? Bak sana kızgınım ha. Ayda. Colt yapma böyle. Bak kızgınım ha, kızgınım. El Primo şuraya. Ha, sen nereye gidiyorsun lan? Bak. Ultini oraya atıyor. Ve şu videoya umarım like atmışsınız. Sağ mutlu olurum ve size Clash of Clans taktikleri videosunun tamam diyemedim. O yüzden de bir şey yok. Tamam. Diyemedim. O yüzden de ne diyordum ya ben? Ayda. Bak easy değil. Neden easy diyorsun? Bak karşıda güçlü bir ordu var. Bak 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 bak. Tamam. Aldık. Kazanı yok edemezseniz de yine de aldık. Bir tane görevimiz tamamlandı. Tamam. Güzel. Güzel. Ve benim en sevdiğim karakterlerden biri. Evet. Colt. Yani önce sevmiyordum ama şimdi seviyorum ve düşük panel lan. Düşük. Ana oynasana be. Ne olur oyna. Tamam oyna. Bak böyle içinden geçerim. Bak içinden geçerim ha. Bul gel. Gel. Ben sana bir şey yapmayacağım.
Oha 7 faiz. Oo Bibi. Kralsın be. O 1 faiz ana. Yakalıyorsunuz. Tamam gidin gidin. Ana evet. Ben yine de ben. Evet. O yıldız oyuncu da olduk. Bir fotosunu çekelim. Düşüş kupa ne lan? Ben düşük kupayım mı? 29 seviyeyim. 30 seviye olacaktım ki ama yok. Tamam şunu da bir Gale seçelim ya. Tamam arkadaşlar, şu videoya like atıp kanala abone olursanız o zaman geçenki gelen videoda Clash of Clans'ın taktiklerini yapacağım. Yani belediye binası taktiklerini ve köy düzenlerini de göstereceğim. Ve Brawl Stars'ta Gokyolo YouTuber hesabının videosunu gelmek isterseniz ve Nani taktiğini, Nani çıkartma taktiği 100% işe yarıyor. Ben kendim de diğer hesaplarımda denedim ama şu hesabımda denememişim ama deneyeceğim. Videoda ama videoda olmasa da yine de deneyeceğim. İşte. Ve bir tane de ne diyordum? Lan ne diyordum? Tamam. Ve Gale taktiği de olabilir ve tamam arkadaşlar, sağ olun. Gelen görüşlere dek bay bay.